Evet. Merhaba canlar. Nasılsınız? Evet, yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki gün dönümü ritüeline ve Usui Reiki aktarımına hoş geldiniz. Bugün evet, kusura bakmayın, yayın biraz daha erken oldu. Çünkü daha sonrasında takip eden başka programlarım var. O yüzden böyle de bir enerjiyi sizlerle buluşmadan, paylaşmadan geçirmek istemedim. O yüzden biraz erkene çektim. Ama olsun, nasıl olsa daha sonra da seyrederseniz ve aldım kabul ettim derseniz biliyorsunuz ki aynı enerji zaten size yüklenir. Bugün iki tane yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki ritüeli yapacağız ve en önemlisi size Usui Reiki enerji kanalıyla bolluk, bereket, sağlık, şans, enerji aktarımı yapacağım. Bunun için yanınıza suyunuzu ve kodlanmasını istediğiniz yüzüğünüz ya da takınız daha doğrusu varsa onları getirin arada. Çünkü bu enerji aktarımını suyunuza, çayınıza, işte takılarınıza da enerji aktarımı gerçekleştireceğim için onların da enerjisi yüklensin. Bu gökyüzünün güzel ve bizi destekleyen enerjisiyle. Haydi bakalım. Ve de e, birazcık e, daha beklerken bugün yapacağımız e, ritüelin malzemelerini sıralamak istiyorum. Bir tane üzerinde yirmi bir yazan yeşil karton. Şöyle yaklaştırayım. Ve de iki tane mor mum. Birinin üst, ikisinin de üstünde iki yazıyor. İki tane mor mum. E, bu iki bin yirmi ikiyi temsil ediyor. Bu da yirmi biri temsil ediyor. Ve bunu ne yapıyoruz? yirmi birin ortasına koyuyoruz. Şöyle. E, ve de diğeri de e, bileğimize yazdığımız, e, bugün zaten gündüz Instagram'ımda da paylaştığım yirmi bir yirmi iki enerjisine uyumlandım. Oldu, oldu, oldu yazısı. Ama öncelikle sizi bu enerjiyi uyumlamak için bir Usui Reiki enerji aktarımı yapmak istiyorum. Evet canlar, eller lütfen şöyle ekrana doğru olsun. Oturuşumuz e, bacak bacak üstüne olmayacak, çapraz olmayacak. Suyumuz varsa, takımız varsa lütfen onları da ekranın önüne koyun ve ellerinizi şöyle açın lütfen.
Ve şimdi benim arkamdan şu sözleri tekrar etmenizi rica ediyorum. Anet'in bana gönderdiği Usui Reiki yirmi bir yirmi iki enerji aktivasyonunu aldım, kabul ettim. Tekrarlıyorum. Eller ekrana doğru olsun lütfen. Anet'in bana gönderdiği Usui Reiki enerji sistemiyle yirmi bir yirmi iki enerji aktivasyonunu aldım, kabul ettim. Şimdi ve şu andan itibaren, siz de tekrarlayın lütfen. Şimdi ve şu andan itibaren hayatıma şansı, bolluğu, bereketi, huzuru, neşeyi, arabayı, yazlığı, evi, işi, başarıyı aldım, kabul ettim. Bu yayını şimdi ve daha sonra seyredecek olan herkese yirmi bir yirmi iki enerji aktivasyonu aktarımı gerçekleşir canlar. Daha sonra da istediğiniz kadar seyredebilirsiniz. Ya da bu yayını daha sonra tekrardan da seyredecek olan arkadaşlara da aynı aktarım geçerlidir. Elleri lütfen ekrana doğru uzatın. Suyunuz, takınız varsa onları da ekranın önüne uzatın. yirmi bir yirmi iki enerjisini aktive ettim diyeceğiz. Üç kez hep beraber. yirmi bir yirmi iki enerjisini aktive ettim. yirmi bir yirmi iki enerjisini aktive ettim. yirmi bir yirmi iki enerjisini aktive ettim. Şimdi ve şu andan itibaren hayatıma bolluğu, bereketi, karşılıklı aşkı, evliliği, çocuğu çekiyorum. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Eller ekrana doğru lütfen.
yirmi bir yirmi iki enerji aktivasyonunu aldım, kabul ettim diyoruz. yirmi bir yirmi iki enerjisini aktive ettim diyoruz. Şimdi bir gözlerinizi kapayın lütfen. üç dakika size yirmi bir yirmi iki enerjisine uyumlanmanız ve aktivasyonun sağlanması için enerji aktarımı yapacağım. Evet, yirmi bir yirmi iki enerjisini aldım, kabul ettim yazın. Aktive ettim de diyebilirsiniz. Gözler kapalı. Bir üç dakika daha. Şimdi ve şu andan itibaren bolluğu ve bereketi hayatıma çektim deyin. yirmi bir yirmi iki enerjisini aldım, kabul ettim deyin. İki dakikamız daha var. Tadını çıkarın. Kendinizi enerjiye, bu saf sevgi kanalına, saf sevgi ışığına bırakın lütfen. Şansı, bolluğu, bereketi, neşeyi ve mutluluğu aldım, kabul ettim yazın. E, ya da e, içinizden ya da dışınızdan söyleyin lütfen. Son bir dakika canlar.
Evet. yirmi bir yirmi iki enerjisini aldım, kabul ettim. Şansı, bolluğu, bereketi, huzuru, neşeyi aldım, kabul ettim deyin. Son otuz saniye. Evet. Ve şimdi o kodladığınız suyu şöyle bir için. Yanında ritüel malzemesi olan benimle beraber yapabilir. Olmayanlar da tabii ki yapabilir. Ben hepimizin adına yirmi iki enerjisini aktive ediyorum. Mumları yakıyorum. Ritüel malzemeleri hazır olanlar lütfen yaksınlar. Evet. Şimdi sizinle çok güzel bir çalışma yapacağız. Lütfen bir gözlerinizi kapatın. Gözler kapalı şimdi. Ritüele başlıyoruz. yirmi bir yirmi iki ritüeline başlıyoruz. Bunun detaylarını yarın zaten paylaşacağım. E, bu ritüeli yirmi bir yirmi dört Haziran tarihleri arasında zaten yapabilirsiniz. Detayları paylaşacağım. Şimdi lütfen gözlerinizi kapayın. Ve tüm enerjinizin kalbinizde toplandığını düşünün. Gözlerinizi kapayın ve tüm enerjinizin kalbinizde toplandığını düşünün ve iki elinizi kalbinizin üzerine koyun. Ve şimdi kalbinizde topladığınız enerjiyi yeryüzüne doğru, aşağıya doğru, ta yeryüzü anaya doğru indirdiğinizi düşünün. İndirin, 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 indirin. Kalbinizde topladığınız enerjiyi yeryüzüne kadar, yeryüzü mamaya kadar indirdiğinizi düşünün. Ve şimdi oradan enerjiyi tekrar yukarıya doğru çekiyoruz. Çek, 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 çek. Ayak tabanlarından içeri girsin. Tüm bedeninden geçsin ve tepe bölgende o enerjinin bir ışık balonu haline geldiğini düşün ve kendini de o ışık balonunun içine koy.
Evet, ışık balonunun içindeyiz. Ellerimizi artık açabiliriz. Tepemizin üstünde bir ışık balonu olduğunu hayal ediyoruz. Ve o ışık balonunun içinde olduğumuzu hayal ederek şimdi yukarıya doğru çıktığımızı hayal edeceğiz. Evet, yukarı doğru, gökyüzüne doğru o ışık balonunun içindeyken çıktığını hayal et. Gökyüzüne doğru yüksel, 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 yüksel. Ve şimdi bulutlara doğru yüksel, yüksel, yüksel. Işık balonunun içinde önce bulutlara, sonra gökyüzüne doğru yükseldiğini düşün. Sonra tüm evreni görebilecek şekilde yükseldiğini düşün. Ve bembeyaz bir ışığın içine girdiğini düşün. Yüksel, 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 yüksel. Şimdi sapsarı bir ışığın içine girdiğini düşün. Yüksel, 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 yüksel. Şimdi jölemsi bir katmanın içine girdiğini düşün. Yüksel, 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 yüksel. Şimdi incimsi parlaklıkta bembeyaz bir ışığın içine girdiğini düşün. Ve orada yirmi bir yirmi iki enerjisini aktive ettim diyoruz. Ve şimdi benim arkamdan lütfen söylediklerimi tekrarlayın. Şimdi ve şu andan itibaren mutlu olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Şimdi ve şu andan itibaren bolluk ve bereket içinde yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Şimdi ve şu andan itibaren dileklerimin gerçekleşmesinin nasıl hissedildiğini biliyorum. Şimdi ve şu andan itibaren dileklerimin kolaylıkla ve neşeyle hayatıma akmasının nasıl hissedildiğini biliyorum deyin. Ve dileklerinizi orada yaşıyormuş gibi hayal edin şimdi. Evlenmeyi hayal ediyorsanız, çocuk sahibi hayal ediyorsanız ne yapacaksınız? Evlilik törenini hayal edin, gelinliğinizi hayal edin, çocuğunuzu elinize aldığını hayal edin. Ya da bir yazlık ev ya da ev aldığınızı, araba kullandığınızı, araba aldığınızı, neyi diliyorsanız, sadece bir dilek, neyi diliyorsanız o ışıklı balonun içinde şu anda onu hayal ediyoruz.
Tekrarlıyoruz. Şimdi ve şu andan itibaren mutlu olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum diyoruz. Şimdi ve şu andan itibaren bolluk ve bereket içinde yaşamanın nasıl hissedildiğini biliyorum diyoruz. Şimdi ve şu andan itibaren dileklerimin gerçekleşmesinin nasıl hissedildiğini biliyorum diyoruz. Şimdi ve şu andan itibaren dileklerimin kolaylıkla ve neşeyle hayatıma akmasının nasıl hissedildiğini biliyorum diyoruz. Dileğimizi, o tek dileğimizi tekrar o balonun içinde hayal ediyoruz. Ve haydi evren bana mucizelerini göster deyip o yuvarlağı en daha yukarılara, en daha yukarılara doğru gönderiyoruz. Evet. Ve teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açıyorsunuz ve mumları başka bir dilekte kullanmak üzere söndürüyorsunuz. Ve sonra bu kartonun içine ne yapıyoruz? Dileklerimizi yazıyoruz bu sefer de, detaylı bir şekilde. Ben ne yazıyorum mesela? Datça'da şömineli, bahçeli bir ev aldım. Bahçesinde lavantalar var. Lavantalar. Nar ağacı var. Maydanoz var. Fesleğen var. Çiçekler var. Şahane bir bahçem var. Siz de yazın bakalım. Ve oraya arabamla gidiyorum. Siz de ne istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Arkadaşlarım, eşim, çocuklarım yanımda. Yerimde. En az. Evet, böyle böyle yazıyoruz. Başarılıyım, değil mi? Terfimi aldım. Şöyle.
Aslı Şafak'ın programına çıktım. Nur Viral'ın programına çıktım. Ondan sonra yine yazmaya devam ediyoruz. Tüm seminerlerimde şifa benden başlayarak bütüne yazıyorum. Yazın, yazın, yazın. Evet. Ve böyle yazdıktan sonra ne yapıyoruz? Bunu katlıyoruz ve sık kullandığımız bir çekmecenin içine koyuyoruz ve yirmi bir gece orada tutuyoruz. Ve ondan sonra da yirmi bir gece geçtikten sonra ıslatıyoruz ve en yakınımızdaki toprağa gömüyoruz. Ve bugünün ikinci ritüeli içinde bileğimize yirmi bir yirmi iki enerjisiyle uyumlandım. Oldu, oldu, oldu yazın bakalım. Evet. Tekrar ellerinizi ekrana doğru uzatın. Ellerinizi ekrana doğru uzatın. yirmi bir yirmi iki enerjisi, enerji aktivasyonunu aldım, kabul ettim deyin. Ee, bileğimize yazdığımız e, yazılar tabii ki duş alınca, bulaşık yıkayınca, temizlik yapılınca silinecek canlar. Onların kendiliğinden silinmesi zaten burada amaç. Şöyle ellerinizi uzatın. yirmi bir kendiliğinden silinecek zaten. yirmi bir yirmi iki enerjisini tekrar aktive ettim deyin. Ellerinizi şöyle bir dakika daha bir tutun ekrana. yirmi bir yirmi iki enerjisiyle uyumlandım, aldım, kabul ettim deyin. Son bir dakika, bir kere daha bir içimden geldi göndermek, ihtiyaç varmış çünkü. yirmi bir yirmi iki enerjisine uyumlandım, aldım, kabul ettim deyin. Son bir dakika şöyle bir iyice gözlerinizi kapatın, bu, bu enerjiyi hissedin. yirmi bir yirmi iki enerjisini aldım, kabul ettim.
yirmi bir yirmi iki enerjisiyle uyumlandım. O yüzüğü de takın. Birkaç gün takabilirsiniz. yirmi bir yirmi iki enerjisini aldım, kabul ettim. Son otuz saniye. Çok ihtiyaç var diye bir kez daha aktarım yapmak istedim kapanıştan önce. yirmi bir yirmi iki enerjisini aldım, kabul ettim. Evet ve şöyle bir ellerinizi sallayın. Ve buraya yirmi bir yirmi iki enerjisiyle uyumlandım. Oldu, oldu, oldu yazın lütfen. Ve de dileklerinizi şöyle bir gözden geçirin. Hepsini olmuş gibi gözden geçirin. Kodlanmış olan suyu içerek ve de takıyı da kodladıysanız takınızı takarak bugünkü yayınımızı da bitiriyoruz. Bu kodlu olan takıyı üç gün takabilirsiniz. Suyu da üç gün çoğaltarak içebilirsiniz canlar. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Bay bay.